Sensizlik ne ki? <laughs> Benim yalnızlığım bile kalabalık. Göğsümde uyuyor zannederken kalbim, ipi kopmuş anıları topluyor başıma. Aklımın mezarından çıkarıp herkesi düğün dernek kuruyor üzerinde göğsümün. Aşktır, umuttur, düştür, tutkudur derken hepsinin ziline basıp kaçıyor yalnızlığım. Hiç durmuyor çenesi, dillerinden düşüyorum. Geveze bir ayrılığa durgun şiirler yazıyorum. Kapısız, penceresiz, ışıksız sensizliğim. Düşün ki öylece yaşıyorum. Ağzı hurma kokuludur gecelerin. Yalnızlığın bile güzel sayıldığı bu vakitte derman veriyor insana insan, kalbe kalp. Bütün hayatlar muhteşem olabilir diyorum. Bütün aşklar mümkün. Hatta, hatta ne güzel diyorum korkusu bile ölümün. Ki ölüm aslında Yaradan'ın varlığıyla yüceltmiyor mu yaşamın kendisini? Ve senin kokun ne şahane. Konuşmadığın sürece geveze yalnızlığım. Düşün ki umutluyum. Düşün ki mutluyum. Dökmüşüm ömrünü avuçlarına. Seninle yaşıyor, seninle yaşlanıyorum. Eyvallah.